1, 2, 3 kayıt. Herkese merhabalar. Biz nereye geldik?
Merhabalar arkadaşlar.
Tahmin edersiniz çünkü başlıkta yazdık ve <laughs> birkaç gün önce de fotoğrafını atıp size nerede olacağımızı duyurmuştuk.
Aynen öyle. Ege Üniversitesi'ndeyiz. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi yapınca Melisa kıskandı.
Evet, dedim ki hemen benim üniversiteme de gitmek zorundayız. <laughs> Olmaz öyle sadece Boğaziçi, Boğaziçi.
Geldik Edebiyat Fakültesi'nin önüne oturduk.
Tabii ki de kendi fakültemi seçecektim. Nereyi seçecektim onu?
Tam da final haftasıymış. Millet şu an çıkıyor bize bakıyor.
Evet, bir
Abone olun. Tamam mı? <laughs> Burada
garip bir utanma falan filan.
Siz Tek Biz İkimiz kanalına abone olmayı unutmayın efendim. <laughs> Şimdi ne konuşacağız bugün?
Bugün işte üniversiteyi nasıl kazandım, neden Ege Üniversitesi'ni tercih etmeli, Ege Üniversitesi'nde neler yapabilirim, olanakları falan filan. Böyle bir mezun olarak kendi bakış açımı anlatacağım. Ben okurken bile kendi bölümümde birçok şey değişti. Böyle.
Şimdi öncelikli olarak kaç senesinde girdin?
Ben 2015 girişliyim.
Peki kaç defa kazandın burayı?
Burayı <laughs> teknik anlamda bir kere ama diğer anlamda <laughs> ben liseden mezun oldum, öylesine bir üniversite sınavına girdim.
<laughs>
Hep bir sene daha hazırlanırım. Hani bu gap year vardır ya. Böyle rahatsın, rahat rahat üniversiteye hazırlanırsın falan. Ve o zamana kadar hiç dershaneye de gitmemiştim. Girdim. Sayısal mezunuydum. Eşit ağırlıktan girdim. Fena olmayan bir puan yaptım. Sonra bir sene de dershaneye giderek hazırlandım. Ondan sonra yine puanım geldi. Bir baktım aynı puan. Sonra dedim ki kendi kendime benim kapasitem buymuş.
Yani
Baktım tekrar neler gelebiliyor falan filan. Sonra protohistorya bölümünü gördüm. Protohistorya bölümünü de daha önce de görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Yani hem arkeoloji hem tarih hem de tarih öncesi tam böyle en ilgi duyduğum zamanlar. O yüzden dedim ben bunu ilk tercihime yazayım. Gelirse çok güzel okurum. Gelmezse de diğerlerine de böyle yine sanat tarihi yazdım, arkeoloji yazdım. Aslında puanları sıralamaları daha yüksek.
Indiana Jones olacaktı. Indiana Jones olamadı.
Aynen, aslında puanları falan daha yüksekti ama yine de ben ilk protoyu yazdım. Tercih açıklandı ve ilk protohistorya bölümüm geldi. Çok mutlu oldum gerçekten. Sonra bizim senemizde 2015'te hazırlık isteğe bağlı. Seçiyordun ya da seçmiyordun. Ben seçtim. <laughs> Boş yıllar. <laughs> Gelsin gitsin. Ve kesinlikle
Olsun canım, bence kesinlikle hazırlık okunmalı yani.
evet, ilk önerim o. Hangi üniversitede olursanız olun bence hazırlık okuyun. Ha, şu var. Filip hazırlık okudu, İngilizce öğrendi. Ben hazırlık okudum, İngilizce öğrenmedim.
<laughs>
Ama bunun sebebi yine benim. Yani aslında Ege Üniversitesi'nin hepsi için bunu söyleyebilirim. Olanak var. Sen ne kadar faydalanmak istersen.
Biraz faydalanma olasılığın düşük olabiliyor. Yani şu şekilde, çok çaba sarf etmezsen çok olanağın yok gibi hissediyorsun. Böyle ortam çok olduğu için o ortamlara vakit geçiriyorsun, ortamlara kaymış oluyorsun. Bu yüzden derslerine yoğunlaşamıyorsun.
Bir de yani zorunluluk da çok önemli. Mesela bizim üniversitemizde yani İngilizce bilmeden bölüme başlayamıyorsun.
Evet.
Hani ailene karşı bir sorumluluğun var, etrafa karşı bir sorumluluğun var. Boğaziçi'ni kazandın ama bir türlü bölüme başlayamadın. Neden? Hani adam İngilizce çalışmıyor. Yani İngilizce biliyor ama bölüme başlayacak kadar bilmiyor. Hani konuşuyor ediyor ama akademik İngilizcesi zayıf. Ne oluyor? O adamlarla takılmaya devam ettikçe hazırlığı geçemiyor. Çünkü kendini geliştirmiyor. Ama sen hani etrafındakiler de bu İngilizceyi tamam abi biz bunu öğreneceğiz. Hani hadi şunu yapalım, hani essay yazalım, hani şunu yapalım, hani bunu yapalım dedikçe sen de kendini gaza getirip yapıyorsun.
Evet, kesinlikle sizin azminize bağlı.
Ortam da çok önemli yani.
Ve burada da isteğe bağlı olduğu için ve genelde Ege'de şu var, Boğaziçi'de daha karışıkmış ama bizde genellikle hemen hemen aynı bölümde insanları bir araya koyuyorlar. Nasıl oluyor bu da? Doğal olarak ister istemez senin de isteğe bağlı okuyan arkadaşların oluyor, zorunlu olmuyor.
Aynen.
Bölümdeki arkadaşların olmuş oluyor, önceden tanımış oluyorsun. Bu çok güzel bir avantaj, evet, ama bir sene rahat yetmiş oluyorsun.
Bir sene rahata eriyorlar.
Eğer gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsan, tamam o sınıfta yine arkadaşlarını edin ama ben hazırlıkta sınıf temsilcisi olmuştum ve sonra gidip diğer temsilcilerle birlikte vakit geçirmiştik. Bu çok iyi çünkü birkaç arkadaşımı da oradan tanıdım. Birisi ziraat mühendisi, birisi işletmeci falan. Birkaçını oradan tanımanın farklı bir avantajı oluyor ister istemez.
Aynen. Aynen.
Yani büyük bir network yine de.
Ya hazırlığın aynen en güzel yanı işte farklı bölümden insanları çok daha rahat bulabiliyorsun yani. O güzel.
Evet ve gerçekten üniversiteye alışma dönemi gibi bir şey oluyor. Yani siz çok rahat alışabiliyorsunuz. Çünkü hani kredi sistemini öğreniyorsunuz, AKTS'nin ne olduğunu öğreniyorsunuz ama bunları yavaş yavaş öğreniyorsunuz. İşte kayıt yenilemeyi öğreniyorsunuz ama tek bir tane derste yenileyeceksiniz. Ders seçmeyi öğreniyorsunuz ama tek bir tane de yapacaksınız. Tam bir alıştırma bütün her şeye. Ortamlara, ilk seneden kulüplere gidiyorsun, kendi arkadaş çevreni oluşturuyorsun. Yani kendi bütün her şeyini oluşturuyorsun, altyapını yaptıktan sonra bölüme başladığın için ilk bölüme başlayan arkadaşlarımız vardı mesela. Arkadaşları yoktu. İlk arkadaş edineceğim, ders çalışacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bir ister istemez <laughs> bocalama süreci oluyordu ama biz gayet rahattık. Neden? Her şeyi biliyorsun. Hangi kafada takılacağını bile biliyordun.
Aynen.
Biz bundan sonraki kısma koyarım. Yabancı dillerin kafesinde takılırdık sürekli. O da güzel geçmez değildi yani.
<laughs>
Gerçekten güzel geçiyordu. Neyse gelelim hazırlığı söyledik. Kulüpler, bir sürü kulübü var. Gerçekten çok çok fazla kulübü var. Ama benim hiç kendi isteğime göre birebir uyan bir kulüp bulamamıştım.
Mutlaka katılın.
Birkaçına katılmıştım. Birkaç kere gittim geldim.
Gezi kulübüyle bir yerlere gitmiştim.
Arkeoloji kulübüyle gezi yapmıştık.
Hayır. <laughs> İşte ondan.
O da çok güzeldi. Mesela bir günde günübirlik 3 şehirde farklı antik kentleri gezdik. Pamukkale'yi, Aydın'ı falan filan. Hepsini gezdik. Gayet güzel, verimli geçmişti. Yani ve çok cüzi bir miktar. 30 lira mı ne vermiştik o zaman? Maalesef birkaç yüz kişi yüzünden yerimizi değiştirmek zorunda kaldık. Ama işte yabancı dillerin önüne geldik. Ben severim burayı. Bir yanda Edebiyat fakültesi, bir yanda yabancı diller.
Tam arasındayız şu an.
Ortamındayım. Birinci sınıfta zaten belli dersler var. Edebiyat fakültesinde böyleydi. Diğerlerini bilmiyorum. O dersleri alabiliyorsunuz. İkinci sınıfta size seçmeli dersler veriyorlar. Hem bölümün kendi seçmelileri hem fakülteden seçmeli. O fakülteden yine edebiyatla ilgili şeyler seçiyordunuz ya da diğer psikolojinin, sosyolojinin bazı derslerini seçebiliyordunuz. Kendi bölümünüzün seçmeli dersi, işte alanınız, ilginiz neyse ona yöneliyordunuz. O yönden iyiydi. 3-4'te tamamen sanırım fakülte ortak seçmeli kalkıyor. Sadece kendi alanınızı seçebiliyorsunuz. 4'te bitirme tezi ve seçmeli dersler var. Ben bitirme tezi yaptım. Eğer yüksek lisans falan düşünüyorsanız kesinlikle bitirme tezini yapmanızı öneririm.
Hı hı.
Çünkü hem bir tez yazmayı öğreniyorsunuz, hem neye ilgi alanınız var ve gerçekten bu çalışma sistemini yapabilir miyim, yapamaz mıyım, bu akademik dünyada hayatta kalabilir miyim, kalamaz mıyım? Her şeyi öğreniyorsunuz.
Aynen öyle. Ben de tez yazmıştım. Yani zorlu bir süreç oluyor. Tek yazmamıştık biz de. Arkadaşlarla beraber yazmıştık.
Bizde tekti.
Ama bizde de tek seçebiliyordum. Biz işte böyle grup yapalım, daha böyle bölünsün işler falan diye ama çok zordu. Yaz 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 bitmedi.
Ben çok keyif almıştım.
Ben de keyif almıştım da zordu yani.
Çünkü ben en sevdiğim konuda yazmıştım. Söylüyorum.
Söyle.
<laughs> Hitit dini ritüellerinde kadının rolü hakkında. Ve çok severim zaten inanç konusunu ve kadının inanç arasındaki yerini. O yüzden onu çalışmak gerçekten bana büyük bir zevk vermişti. Ve danışmanım da gerçekten çok iyiydi.
Ben de şey üzerine yazmıştım, buradayken söyleyeyim de. Çoklu dil bilen öğrencilerin matematiksel olarak işlem becerileri nasıl değişir? Bunun üzerine yazmıştım.
Öyle güzel. Yani belli bir konuda araştırma yapıyorsanız, irdelemek istiyorsanız ve bunu akademik boyutta hayata geçirmek istiyorsanız güzel bir basamak oluyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyoruz son senenizde. Ve gerçekten günü gününe çalışırsanız işte Ege Üniversitesi'ni çok geçemeyeceğiniz bir üniversite değil yani. Tabii ki de tıbbını bilmiyorum ama tıp, matematik falan. Genelde Edebiyat Fakültesinde yani size gerçekten iyi bir kaynak veriyorlar ve siz bunu iyi, ben geçeyim yeter modunda geçersiniz.
Tıp zormuş.
İyi bir çalışma sergilerseniz gerçek A ile geçersiniz. Yani iyi bir dereceyle mezun olursunuz falan filan. Gerçekten bu size kalmış bir şey. Son olarak söylemek istediğim şey, ben Farabi yaptım 2. sınıfta. İstanbul Üniversitesi'nde protohistorya okudum. 2. sınıfımı orada okudum.
Eğer üniversiteye geleceksiniz, evet.
Benim yanımda.
Eğer üniversiteye gelecekseniz kesinlikle önerim ya Erasmus ya Farabi bir şey yapmanız. Çünkü aynen gerçekten güzel bir network oluyor ve İstanbul Üniversitesi'nde okuduktan sonra fark ettim ki Ege'deki protohistorya çok daha donanımlı, çok daha verimli ve çok daha fazla hoca var ve hepsi daha alanında uzman kişiler.
Birini mutlaka yapın.
Tabii ki İstanbul Üniversitesi'nde de vardı ama sadece 2 tane vardı. Çok sayıda asistanı vardı ve çok erişemiyordunuz. Ders sayıları daha azdı. Aralarındaki bağlantı güçsüzdü ama burada daha büyük bir yani kampüs güzel, büyük ve hepsi iç içe olduğu için daha erişilebilir bir seviyede. O yüzden daha verimli geçti benim için. Bir bölüm tercih edecekseniz kesinlikle üniversitesine de bakın.
Kesinlikle.
Çünkü yani İstanbul Üniversitesi tamam çok güzel, çok köklü bir üniversite ama bence Proto'yu orada okursanız tamamen donanımsız mezun olursunuz ki
Niye canım? Okuyun. Gidin okuyun.
hayır.
Sadece oradan mı mezun oluyorlar?
Hayır. Şu anlamda söylemek istiyorum.
<laughs> İlk videoya buradan gönderirim.
Proto'dan mezun olan
İlk videoya. Ben de demiştim ki öğretmenlik okuyacaksanız ya ODTÜ'de ya Boğaziçi'nde okuyun. Mezun bitti. Hayır canım okuyun, sadece onlar mı var? Ben de aynısını burada Melisa'ya yapıyorum.
Proto farklı. Proto farklı. Neden? Zaten çok üniversitede yok. Çok iş imkanı da yok. Ama şöyle bir şey. Mesela kendi mesleğimi ben yapamıyorum. Ama benim arkadaşım arkeolog olarak çalışıyor, birkaç arkadaşım. Birkaç arkadaşım yüksek lisansa başladı. Ve başka arkadaşlarım başka alanlarda kendini geliştirdi. Başka sektörlere kaydılar ama yine de bir çalışma hayatı sergilediler. Ama İstanbul Üniversitesi'ndeki çoğu arkadaşım çoğunlukla birkaçı bir sektöre kaydı, birkaçı yüksek lisans yapabildi ama çok bir şey çıkmadı gibi. Yani biraz verimsiz geçmiş oldu. Bir de biz pandemi zamanında mezun olduğumuz için son senemiz zaten bir verimsiz geçti oldu. O son dönemimiz. O yüzden bilmiyorum. Ben Ege Üniversitesi'ni seviyorum. Sadece İzmir olsun diye yazmayın. Öyle kişilere biraz sinir oluyorum. <laughs> İzmir rahat şehir aman İzmir olsun güzel falan filan değil. Tabii ki de güzel. Ama İzmir'in de kendi bir yapısı var. Yani lütfen onu göz önünde bulundurun.
Aynen. Evet. Ama yani öğrencilik için bence İzmir, hani büyük şehir tercih etmek istemiyorsanız, böyle İstanbul gibi bir şehirde yaşamak istemiyorsanız İzmir daha makul. Ama şu son zamanda yani fiyat olarak İstanbul'a çok yaklaşmış durumda. Özellikle öğrenciler var diye hani onlara yüklenilmiş durumda burada da benim gördüğüm. Hani siz tercih edecekseniz İzmir bence güzel bir seçenek.
Hı hı.
İstanbul da güzel bir seçenek ama eğer hani yapabileceğiniz başka şeyler varsa tabii ki onları da siz biliyorsunuz ama hani bence güzel bir şehir.
Kesinlikle öyle. Ege Üniversitesi de çok güzel. 9 Eylül'den çok çok daha güzel. Hem daha eski.
Ege ile 9 Eylül sürekli çakışma içerisinde bu arada. Sürekli birbirini sevmezler böyle.
Çünkü sevmiyorum. Neden? 9 Eylül çok dağın tepesinde. Kampüs hayatı gerçekten çok bölük pörçük, çok kurak. Ama Ege'de daha çim var, daha kampüs hayatı var, daha başka fakültelere yakınsın.
9 Eylül'e gittin mi?
Gittim. Benim bütün sınavlarımı 9 Eylül'e verdi. Üniversiteyi kazanmak istiyorsan ilk önce bir 9 Eylül'ün yokuşundan geçiyorsun. İzmirli herkes bilir.
O yokuşu geçtikten sonra Ege'yi kazanıyorsun zaten.
Benim kuzenim bu arada şu an dokuz Eylül Üniversitesi'nde müzik teknolojileri okuyor. O da oraya gidiyor. Yani pek sevmiş durumda değil bence üniversiteyi.
Çünkü daha bölük pörçük. Tamam, o da güzel bir üniversite ama daha bölük pörçük.
Aynen.
Daha biri ayrı, biri ayrı, biri ayrı. Öyle olunca zaten sıcak. İzmir sıcak biliyorsunuz. Gitmek istemiyorsun ya da yok çok yağmurlu kışın. O yüzden gitmek istemiyorsun falan filan. Derken aman gidiyorsun.
Biliyorsun.
Ama Ege Üniversitesi güzel. Ve serin serin oturuyorsun, kahveni koyuyorsun, ders arasında içiyorsun. Mis.
Bu arada eğer sorularınız varsa tercihle ilgili, hani ben de öğretmenim ya, <laughs> size yardımcı olabilirim. Hani gönderin aşağı soruları. Şu üniversite nasıldır, şu bölüm nasıldır, bu bölümün geleceği var mı, şu bölüm nasıldır diye yazın yorumlara, ben size cevap vereceğim.
Ve çift anadal, yandal falan filan filan onları da yapabilirsiniz eğer olanak veriyorlarsa. Mesela çift anadalda Ege o kadar iyi değildi ama İstanbul Üniversitesi çok daha verimliydi. Çok bambaşka bir bölümden yapabiliyordun ama Ege o konuda tam hemen bambaşka bölüme yollamıyordu. Daha yakın bölümlere. İşte sanat tarihinden yapabilirdim falan gibi. Belki değiştirmiştir bilmiyorum ama belki ben bu bölüme puanım tutuyor ama ben bundan sonra çok iyi kasarım, çalışırım, şu bölümü de bu çift anadalla okurum diyorsanız bence İstanbul Üniversitesi daha avantajlı olabilir.
Aynen.
Bu şekilde.
Yani aynen.
Yani.
Soracağınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Bu videoyu da beğendikten sonra arkadaşlarınızla da paylaşın.
Evet.
Çünkü arkadaşlarınızla birlikte aynı üniversiteye gidince lise arkadaşlarınızla üniversite hayatı daha da güzel geçebiliyor.
Ve burada da kesinlikle arkadaş edinin. Zaten edineceksinizdir de. Benim birçok arkadaşım var Ege Üniversitesi'nden ve hepsi hala hayatımda. Gayet güzel.
Yani birazdan hatta onlarla buluşmaya gideceğiz.
Evet, buradan çıkıp onlarla buluşmaya gideceğiz. Onlar kendilerini biliyorlar.
<laughs>
<laughs> Bu şekilde gerçekten öneriyoruz. Çok güzel bir üniversite ama en önemlisi size bağlı. Siz ya güzel kılacaksınız ya kötü kılacaksınız ama kendi emeğinize karşılık. Ve eğer gerçekten emek verirseniz çok güzel networklerle, çok güzel bir sistemle mezun olursunuz. <laughs> Mezun olursunuz.
Ve eğer gelip sizin üniversitenizde çekim yapmamızı istiyorsanız aşağı yorumlara yazın ya da Instagram'dan bize ulaşın.
Ve bizi gizliden kampüse sokun.
Evet, bizi gizliden kampüse sokun. Orada beraber bir söyleşi halinde videomuzu da çekebiliriz.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.